Merhaba arkadaşlar, benim Erim sizlerle Hunger Games Survival Games oynayacağız. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Mikrofonu fark etmişsinizdir ama yenisini almadım. Hoparlörden şu an konuştuğum için böyle. Ya abi. Neyse. Zaman kaybettik bayağı ama ben kendi rotama gideceğim. Benim rotam ne tarafta? Ne tarafta kalıyor benim rotam? Evet. Benim rotam burada kalıyor. Ama burasından mı burasından mı tam bilmiyorum. Burada mı kalıyor lan? Ha, burada kalıyor. Değil mi? Değil mi? Abi adamda kılıç var. Bak geri öleceğiz ya. Ya ilk çektiğimde video çekiminde ne güzel diamond kılıcım vardı. Gebertmiştim herkes deathmatch'te ya. Lanet olsa adam şimdi peşimden koştur. Diamond kılıç. Hayır. Ha, salak. Ezik. Gerizekalı. Ha, salak. Abi bak bu çok güzel oldu biliyor musun? Şimdiden yiyeceğim vallahi, hiç dayanamam ya ben. Ha, bunu böyle yapacağız. Bunu da böyle yapacağız. Bir de içeriye girip bir kılıç alalım. Buradan kılıç vardır. Vardır ya, değil mi? Şu an kılıç çok işimize... Lan. Lan! Heh. Balta da olur, fark etmez. Neyim var neyim yok bilmediğim için. Hemen şunlara bir şey yapalım. Şunlara bir şey yapalım. Çok güzel bir cümle. Şunları bir yiyelim. Lan hadi ya! Lag'dan bir elma bitiremedik ya. Şşş, hadi. Allah'ım ya. Lag'ına tüküreyim. Abi lag'dan bir elmayı bitiremiyoruz. Grafikleri de düşürdüm. Senin diamond kılıcın varsa benim de onurum var ulan. Lan! Saç kılıçlı adam geliyor. Ha, gel. Gel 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 gel. Gel sen. Gel sen. Chest açarken ben seni ananı ağlatacağım.
Hey! Hey ulan! Hey, var mı bana yan bakan? Var mı bana baş bakan? Tamam, bir daha espri yapmayacağım. Crafting table. Şu an ölmemeliyim abi. Birilerine örnek alıp ölmememiz gerekiyor arkadaşlar. Falan. Ne diyorum ya? Ne saçmaladım ya. Gel gel. Acımayacak. Gel. Acıtmayacağım ya, gel. Acımayacak, acımayacak. Acımayacak, gel. Diamond kılıcı görünce kaçtı, güzel ya. Tamam. En azından gözünü korkuttuk. O zaman kadar açlığımızı doldurabileceğiz. Güzel güzel. Bu zombi çok abi. Biz gebertiriz hepsini. Burası Minecraft. Falan. Pro derken yüz ifademi belki merak etmişsinizdir. Gerçi aynı olmadığı için ben de merak ediyorum. Biler, gelirler, gebertiriz. Milyon ben ya derim. Sonra saçmaladım anlarım. Böyle şarkı mı olur, lanet olsun böyle şarkıya. Oh, bitch, get up the bitch. Bir açlığımız da olsun arkadaşlar. Biraz biz açlığımız da şimdi canım. Canımız. Bir dakika. O işareti nasıl yapıyorlar? Şey öyle mi çıkıyor? H, S. O zaman aşk kelimesi mi yasak? Ne? Yani gülücük koyuyor oraya bu serverda. Veya texture pack'te de olabilir. Ama işte şey yapınca oluyor. Az mı yazıyor? Ne yapıyor? Z normal Z. Yemek yemeyi unuttum. Yemek yemeyi unuttum ya. Ha bak, benim diamond kılıcım var. Tamam mı? Bir dakika, orada ne vardı?
Bir buraya gidelim. Rotaya yakın adamları keselim. Bizim rotamız. A, yak, o. Tamam, canımız da çoğalsın. Çünkü canım azken mesela böyle böyle lak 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 çak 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 çak. Blok almak gerçekten VS'de önemli arkadaşlar. PvP'ciler bilir. Ben PvP'ci değilim ama biliyorum yani. Yani PvP atarım ama o kadar da iyi bir PvP'ci değilim. Bir de hayatım PvP atamış bir insan değilim. Minecraft'ta sadece PvP yapan bir insan değilim. Sadece yani PvP atarım. Atarım. PvP güzel ya. PvP güzel iş. Tabi haberler çıktı. Yo adam öldürüyoruz. Uf çok güzel. Uf. Öyle değil tabi. Şimdi ortaya biri gelecek. Benim anamı ağlatacak değil mi? Açıl ya. Abi ne yapmışlar buraya? Şimdi başkalarının rotasına gidelim. Hayattakiler 4. One Grapes uzun sürdü ama bu sefer PvP'de böyle bir coşacağım. Çünkü bayağı itemimiz var. Coşturmayı düşünüyorum etrafı. Ölmezsem çok iyi olur. Aha. Ölmezsem çok iyi olur. Ölmezsem coşturacağım etrafı. PvP'de. Burada da bayağı karpuz var da bu serverda alınmıyor ya. Alınmıyormuş yani. Ben daha yeni öğrendim. Ha buralara pek kişi gelmemiş. Şimdi öl dedim de arkamdan biri gelecek. Oğlum ya. Aman gelip beni öldürmesin de. Şu an ölmeyeyim yani. Ne olursa olsun abi yani ölmeyeyim. Yeter ki ölmeyeyim. Tuzağa bile düşebilirim ama ölmeyeyim. O yüzden tuzağa bile düşersem deathmatch başlar yakında. Ölmekten iyidir abi. Yeni video çekeceğime. Böyle daha iyi. Uf. Çok güzel diyeceğim de gerek yok ama. <laughs> Neyse o Diamond'da biz sömürdük. En azından Diamond kılıç yapamazlar. Diamond kılıçlı birisi gelmesin deathmatch'e. En fazla inşallah taş kılıçtır. Güzel ya güzel. Güzel gidiyoruz bayağı. Nazar değmesin bu halimize ya. Uuu, GA. GA çıktı, inanamıyorum.
Golden Apple ya. Canımsın. Aşkımsın Golden Apple. Seni seviyorum. I love you. I like Golden Apple. I love you Golden Apple hatta. Burada tuzak olması lazım. Şalterli mi? Bu tuzak olabilir. Daha bu değil. Ha, chest değil o tuzak. Hatta biri düşmüş herhalde. Şurada chest var, onu açınca öyle oluyor. Hemen şöyle bir sömürelim burayı. Arkadaş tuzağa düştüğünden dolayı pek ilerleyememiş. Herhalde. Ha, demir bulsak çok güzel olacak, veya çakmak. Veya yay. Olur yani. İyi, güzel güzel. Burada kendimizi tehlikeye atmayalım. Burada ne var ya? Abi şöyle bir gidelim. Bir dakika kalmış zaten deathmatch'e. Artık bir dakika beklersiniz arkadaşlar. Ben beklerim de hani yani videoda sabırsız olan bazı arkadaşlar var. O yüzden o sıkıntı. Herhalde o şeyden, şalterden toprağı da açıyor olabilirdik. Bunu hiç denemedim ya. Şalteri açtım, yukarı bakmadım o sırada. Neyse, şu eve bir gidelim son kez. Son kez birkaç chest sömürmem gerekecek. Siz bu adamdan kaçar mısınız sizce yani? Fizik olanlar kaçar. Şu an. Çünkü yani onlara göre, bazılarına göre durumum iyi. Bazı kişilere göre. Onlara nazaran yani. Onların haline bir de benim halime bakılırsa. Evet. Başlıyoruz arkadaşlar deathmatch'e. Gel gel gel. Gel canım. Acıtmayacağım fazla, acıtmayacağım, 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 acıtmayacağım ve yes! Gördüğünüz gibi çok kolay oldu çünkü adam deathmatch'e başladığından habersizdi ama sonradan karşılık vermeye çalıştı. Çok az canım gitti. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yani eğer beğendiyseniz videoyu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.